Videoda hoş geldiniz, ben Enes. Bugün elimde gördüğünüz Osmo Pocket'ın bir, nasıl diyeyim, her şeyin olduğu bir set topladık. Işığı var, tripodu var, demiri var falan. İçindekileri açacağız. Bu paket bize üç bin liraya mal oldu yaklaşık ve gayet güzel bir çekim tekniğiyle e, bu işi çözmeyi düşünüyoruz. Şu anda da Osmo ile çekim yapılıyor. Osmo ile Osmo'yu çekiyoruz. Bakalım içinden neler çıkacak, ekipmanlar nasıl olacak ve öneriyor muyuz, çekimleri nasıl, hep beraber bunu göreceğiz. Hadi geçelim. Şunu açayım öncelikle. İlk çıkan Ulanzi'nin tripodu. Bu küçük bir tripod. Şöyle göstereyim size de. Gördüğünüz gibi. Zaten kamera küçücük bir kamera olduğu için adı üstünde Osmo Pocket. Cebe sığacak kadar küçük bir kamera. Bu onun tripodu. Aynı zamanda telefonlar için falan da kullanabilirsiniz. Tripod şöyle bir kenara koyuyorum şimdilik. İkinci paketimizden yine Ulanzi'nin ışık seti çıkıyor. Mini L E D Video Light diyor. İşte küçük video ışığı diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Ayrıca içinden hiç okumadığımız kullanım kılavuzu çıkıyor. Zaten Çince, istesek de bunu anlayamıyoruz. Bunu da şöyle kenara atıyorum ve ışığın paketini açıyorum. İçinde pil var mı diye bakıyorum. Maalesef pil yok. iki adet bir buçuk voltluk kalem pille çalışıyor bu arada. Onu da deneriz pil bulabilirsek. Işığımız da şöyle dursun. Üçüncü pakete geçiyorum. Üçüncü paket de bunun gördüğünüz gibi, nasıl diyeyim, tutma demiri diyeyim. Yani çıkarınca takınca zaten daha iyi anlayacaksınız beni. Paketi de şöyle açalım. Bu paketin içinden de gördüğünüz gibi Osmo'yu koyabileceğimiz ve monitörü, aynı zamanda ışığı bağlayabileceğimiz, yani ana iskelet bu demir. Her şeyi bu demirin üzerine entegre edeceğiz. Şuraya da telefonumuzu takacağız. Atıyorum şöyle de bir telefon takacağız. Monitörümüz burada olacak. Osmo'muz da burada olacak. En son zaten hepsini kurup ben size örnek bir şey göstereceğim. Set. Şimdi şu poşetleri falan al, her şeyi kenara atıyorum. Asıl malzememize geldik. D J I'nin Osmo Pocket ürünü. Şu, bu izlediğiniz videoda şu an bu ürünle çekiliyor. Biz bu ürünü yaklaşık iki yıldır kullanıyoruz. Özellikle gimbal'ın lazım olduğu hareketli çekimlerde acayip şekilde fiyat performans olarak işe yarayan bir ürün. Şimdi bunun paketini de açmak nasip oldu. Bakalım nasıl bir paketi varmış. Ben sıfır almadığım için bilmiyordum paketini. Şu anda ilk defa sizlerle beraber ben de kutu açılışını yapmış olacağım. Şöyle, hiç düzenli paket açmayı sevmem. Yorumlarda o yüzden yazmayın lütfen. Paket hastası olan arkadaşlarımız. Ya kutu tasarımında bir şey yok işte. Ürünün kendi var. Bu kadar. Şurada da D J I nokta com yazmışlar. Çok sade, gayet basit bir tasarımı var.
Şimdi öncelikle ürünün kendisi çıkıyor. Yeni ürün kokusu alıyorum. Bu kokuyu size nasıl anlatayım bilmiyorum ama Çin plastiği değil. Öyle dersem anlarsınız. Çin plastiği kokuyor. Çantasıyla beraber geliyor. Ve Osmo Pocket'ın ilk açılışını hep beraber yapıyoruz. Şu ekrandaki jelatini de çıkarayım. Gördüğünüz gibi Osmo Pocket bu şekilde kutusundan çıkmış oluyor. Bunu da şöyle kenara bırakıyorum. Bu da burada dursun. Bakalım kutudan başka neler çıkıyor. Kutunun içinden kutu çıkıyor. Sürprizler bitmiyor. Bir adet Type-C şarj kablosu ve az önceki çantaya takabileceğiniz bileklik tutacağı var. Şu bileklik tutacağını şuraya bağlıyorsunuz ve bileğinize takarak çantayla Osmo Pocket'ı gezdirebiliyorsunuz. Type-C kablo çıkıyor. Biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz, ben size söyleyeyim. Bir ucu U S B, bir ucu Type-C şarj etmek için cihazınızı. Şarj girişi de şu aşağıda. Buraya Type-C şarj cihazını takıp cihazımızı şarj edebiliyoruz. Onun dışında kutudan herhangi bir şey çıkmıyor. Kullanım kılavuzları çıkıyor. Bunları da zaten okumuyoruz. Kenara koyuyoruz. Ha, son olarak da monitöre, yani telefonunuza bağlamanız için iki tane aparat çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Lightning, yani iPhone girişi, bir tanesi de Type-C girişi. Yani Samsung cihazlarınızda veya başka Type-C cihazlarınızda kullanabileceğiniz giriş. Şimdi olayı şöyle bir toparlayalım. Şu ışığımızı taktık. Aş altına tripodumuzu taktık. Işığımızı iyice sabitleyelim. En son olarak da Osmo'yu buraya takıyoruz. Ve bir de telefonumuzu takıyoruz. Telefonu takmak için şurayı biraz gevşetmem gerekiyor. Şöyle açalım. Biraz daha açayım. Evet, gördüğünüz gibi olay bundan ibaret. Şöyle gayet güzel bir şekilde dış çekimlerinizde, kapalı mekanlarda kullanabileceğiniz güzel bir set oluşuyor. Bu seti telefon hariç, yani monitör, kullanacağınız monitör hariç toplamda biz üç bin liraya mal ettik. Ee, örnek çekimlerini isterseniz de Petrikor Prodüksiyon YouTube kanalından bunları bulabilirsiniz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Merak ettiğiniz soruları aşağı yorumlar kısmında sormayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Gördüğünüz gibi şu an ışığa pili taktım. Bayağı aydınlatıyor. Şöyle size de göstereyim. Videomuzu da böyle bitirmiş olalım. Işığı da kendime tutayım. Küçük ama bayağı aydınlatıyor. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.